Zeynep, nasılsın Zeynep? Ha, duymuyor beni Zeynep. Zeynep? Şansını kaybedecek Zeynep. Bir kere daha Zeynep desem mi? Yok demeyeyim. Mutlaka bir şey olmuştur. Zeynep'i bir daha bağlayabilirsin. Arkeoloji öğrencisiymiş Zeynep. Çok güzel bir bölüm ya arkeoloji. Ah ah, biz de öyle arkeoloji tabii. Türkiye'de arkeoloji. Zor bölümlerde okuyor çocuklar. Zor. Öğretmen oluyorlar. Öğretmen bile atanmak için yıllarca bekliyor. Yani ki hani eskiden derlerdi ki <clears throat> öğretmen ol, hemencecik iş bulursun. Şimdi garibim bir yığın tweet gönderiyorlar bana. Şey öğretmenleri, beden eğitimi öğretmenleri, tarih öğretmenleri, coğrafya öğretmenleri hepsi atama bekliyor. Şimdi bu torba yasayla bir böyle bayağı büyük bir torbaydı bu. <laughs> Her şeyi içine attılar. Bizim torbalar biliyorsunuz böyle büyük oluyor, poşetler. İçinde ne ararsan köy bakkalı gibi her türlü şey var. Ondan biraz, bundan biraz. Şimdi öğretmenlerin de hani atamaları da torbanın içinde olacaktı. Bakalım ne olacak. Bu arada Twitter'a da bakayım. Deniz demiş ki yakışır. Senin sesinin karizması yeter demiş. Ay çok sevdiğim şeyler bunlar, yazın böyle güzelce. Peki Face'e bakmamıştım, bakayım. Ay, Face'teki fotoğrafım gerçekten kendime çok erotik geliyorum. Çocuklar ne yapacağımı şaşırdım. Böyle baktırıyorsunuz bana bunları ama. Peki bunlara bakalım. Çok özlemişim seni ya demiş Gamze. Sezen Aksu'dan Dua. Ne zamandır çalmadım duayı hakikaten. Bugün dua ettim hepimiz için. Bu gösterimin sonunda söylerdim ben bunu 2000'li yıllarda. Yüce Tanrı insanı affetsin. Aramak istiyorum ama bir daha birkaç yıl daha beklemem gerekiyor gibi diyormuş Zinar. Daha yeni konuşmadım senin ismini bana şey geldi. Acaba internette mi, Face'te mi görmüşüm? Bayağıdır dinlemiyordum. Bir 15 yıl kadar dinlemiyormuş. Of. Rabia demiş ki bir gün yanına gelip orada seni dinlemek istiyorum. Eşlik etmek istiyorum demiş. Hay hay gel. Bir zahmet. Bak adam kalkmış da nereden gelmiş? Ta Amerika'dan geliyor. Sen gelemez misin? Gelirsin tabii. Gerçi millet diyecek ki hiç sesini duymuyoruz. Çünkü dilsiz. Ha bu. <laughs> Türkçeyi unutmuş, pek bilmiyor. Bu Türkçemle konuşamam abi dedi. Peki iyi yayınlar Muzahet Bey yazmış ya. Bu şey adı Saadet miydi neydi ya? Kazakistan'dan yazıyor. Türkmenistan'dan mı? Muzahet değil adı beni, seni Allah'ın cezası. Muzaffer ya da Muzo falan yazıyor. Muzahet yazılır mı? Nereden de uydurmuş Muzahet Bey? Muzahet yazmış adımı. Muzahet değil, bir daha doğru yaz. İyi geceler. Tek göz süper olmuş. Azıcık yaşlı mı çıkmışsın? Yok yok, çok hoş olmuş. Bu fotoğrafı var. Laf söyleyenin vallahi dili kopar. Çok hoşuma gitti bu fotoğrafı. Bundan sonra hep bu tek gözü vereceğim. 15 senedir dinliyorum, başarılar diliyorum demiş Gül.
Hava, Öznur, efendime söyleyeyim bu kim, Zeynep, ondan sonra İblis olsun da senin gibi olsun demiş Gülsenem. İsviçre'den selam göndermiş Neval. Neval değil mi? Evet. Ondan sonra Soner, Fatma, efendime söyleyeyim. Ne bu, ne bozuyor bozuyorsunuz demiş. Kimi bağladın? Saadet'i bağladın. Saadet Hanım'ım. Peki. Efendim.
İyi geceler.
İyi geceler Saadet. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim Saadet. Pek böyle nem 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 konuşuyorsun Saadet. Cüce korkuttu mu seni, ne yaptı? Yayına bağlanırken bazıları böyle ürpertiyor.
Korkutmak değil de bir heyecanlandım.
Anlamadım dediğini, çok patladı sesin. Aa, kim hapşırdı orada?
Hapşırmış kardeşim sesine. <laughs>
Kız kardeşiniz hapşırdı mı?
Hayır, inanmıyorum dedim.
İnanmıyorum. Ben hapşırma sesi duydum gibi geldi ama <clears throat> neye inanmadı kız kardeşim?
Yayına bağlanmış oldum.
Yok, şimdi artık benimle konuştuğunu anlayınca bağlandığına inanmıştır herhalde, değil mi?
Sizi çok dinliyorduk biz ablamla.
Aa, Cüce, bu haberi veremedim. Bak, bel ağrısına gelen en iyi pozisyon bu tür bu şey.
Yarın veririz abi.
Bunu saklasana, evet, bunu yarın verelim. Evet. <clears throat> Unutma. Ha, ne dedin gülüm? Neydi bu ismi? Saadet. Saadet demek mutluluk demek.
Evet ama hiç gibi değilim.
Bilmeyenlere söyleyelim. İnsanlar isimleri üstüne yapışır derler. Senin ismin yapıştı mı sana?
Hayır, yapışmadı. Aksi tam tersi oldu bende.
Aa, karamsar mısın genelde?
Hayat karamsarlaştırdı beni.
Benim kadar olmasın kız. Ben yaz oluyor giriyorum depresyona, kış oluyor giriyorum depresyona. Hiç çıkamadım. Bir ilkbahar, hani mevsim ısınmaya başlıyor, gelinciklenme. Bir o zaman bir depresyondan çık. Onun dışında hep saadet. Cüce de gönderdikçe gönderiyor. Allah'ın cezası.
Bir abi, ablam bir Adile Naşit'i var.
Ablan ne yapıyor?
Hasta olur.
Ne yapıyor ablan ne yapıyor?
Efendim?
Ablam dedin ya hani, onu soruyorum. Ablan ne yapıyor?
Ablam diyorum bir gülüyor, Adile Naşit aynı.
Canım benim, ablanın yeri bende ayrı. Ablanın yeri. Oğlum ne oluyor? İkide bir de gönderdikçe gönderiyorsun, gönderdikçe insan gönderiyorsun. Ha bununla mı ilgili?
Birazdan.
Ha. Ben de diyorum gönder gönder beleş.
<laughs> Beleş.
Ne oldu? Hayır, yönetim sana bu adam bir dünya para alıyor. Bağladıkça bağlamı dedi, ne yaptılar?
Evet. Yok abi.
Aa, etimden sütümden.
Çok konuşmak isteyen çok insan.
Öyle şey ha tabii etimden sütümden konuşmak isteyen var. Bunlar da buldular beni.
Sen 2'ye kadar 2'ye kadar konuş.
Sabaha kadar otur burada konuş. Saadet!
Efendim?
Neredesin? Sesini duyamıyorum.
Benle konuşmuyorsunuz ki.
Ama olur mu Saadet, senin ben de yerin ayrı.
Aa, teşekkür ederim.
Vallahi ayrı, billahi ayrı. Ne zamandır gelmiyorsun? En son geldiğinde gerçi eli boş geldin. Hiç sevmem eli boş gelen misafiri.
Aksi gibi ben de eli boş gitmem kimseye.
Bana geldin işte pinti.
<laughs>
Ben de o kadar hazırlandım sana.
<laughs> Hiç var ya abi.
Kısır yapmıştım, 2 tabak yedin. <laughs> Maşallah, Allah manda şifası versin. <laughs> Sevmezsin ama beleş olunca ben yapınca tabii 2 tabağı yedi.
<laughs> Sevmem kısır ama.
İyi ki de sevmezsin. 2 tabak kısırımı yedi bitirdi, sevmem diyor. Ben olsa dedim ki halbuki bir tabak yer, bir tabağı da yarın bana kalır demişti. <laughs> Saadet hoşça kal. Kısır sevilmez mi ya? Kısır öyle bir şey. E peki bu konuşacak, söyleyecek falan nasıl oluyor?
Yok söylemez.
Özgür!
Muzocuğum selam.
Sana da aleykümselam. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Abimi oradan almışsınız canlı yayında.
Evet vallahi o kadar maşallah abin dudu dilli, bir konuşuyor bir konuşuyor.
Esir almış.
Diyorum ben, biz burada diyorduk ki eşi de burada, kızı da burada.
Evet biliyorum.
Dedik ki şimdi o kenarda sessiz sessiz oturuyordu.
Ay ya, hayır bu çok mu utangaç, ne ağzı var dili yok.
<laughs> Öyle bir uslu uslu oturuyor. Onun eşi tembihledi.
Yazık.
Ses çıkarma çok fazla radyoda diye.
Canı sıkılmasın. Hayır geldi canı sıkılmasın diye ben de dedim senin burada dedim elim boş. Ben oyalanacak bir şey bulurum dedim. Verdim bir şey, onunla oynuyor. Böyle elinde öyle telefon bir şeyler yapıyor falan.
Ne oldu? Neyle oynuyor? Ondan bahset Muzocuğum.
Kimden?
Neyle oynuyor? Ondan bahset bize.
Bilmiyorum, karanlıkta.
Görüntü yok diye yapıyorsun böyle konuşuyorsun.
Stüdyonun köşesine gitti, karanlıkta yazık yanaşma gibi oturuyor.
Karanlıkta gözükmüyor oynadığı şey.
Ta dedim Amerika'dan gelmişsin, sıkılma yaklaş. Artık buna ne dedilerse korkmuş benden.
Muzocuğum gelemedim.
Aramızda dedi bu masa olsun dedi.
Treni kaçırdım Muzocuğum.
Masanın öbür tarafında oturuyor. Gel dedim korkma, tezgahın bu tarafına geç dedim. İstemedi. Küçükken kasaba gitmiş. Kasap da tezgaha kasap amcası çağırmış. Gel bu tarafa demiş. Orada dana butu görünce buzdolabında korkmuş. Kasap amca dananın butunu göstermişti diyor. Oğlum burası
Ben o zamanlar çok küçüktüm. Bilmiyorum ben bu hikayeyi.
sen bilmezsin, abin söyler mi sana böyle bir hikayeyi, söylemez tabii.
Ya anlatmadı bana, görüyor musun?
Ben de dedim ki kasap değil ki burası, dananın butu olsun. Burada dedim burası radyo stüdyosu. Çok korktu burada dedi, bir yığın alet var dedi, korkuyorum dedi.
En fazla mikrofon var.
İyi dedim gelme madem, otur, ta oradan gelmiş, bayağı ürkmüş yani. <clears throat>
Muzocuğum eşi abimin sesini duymak istiyor. Hala orada mı değil mi? Tam şey yapamıyoruz biz. Emin olamıyoruz. Nerelere gitti bu çocuk?
Maşallah çok çok
İstanbul'da nerelere gitti diye.
çok çok iştah.
<laughs> Nerelere gitti?
Bir merhaba dedi duysunlar bari.
Merhaba.
Bak
Yerim ben seni.
Buradayım.
<laughs> Esir aldı.
ne diyor?
Buradayım diyor.
Ancak buradayım diyebildi bu.
Buradayım, buradayım.
Yerim seni diyor eşi de.
Bak kadın, adı ne kadının?
Neslihan.
Neyse. Neslihan.
Neslihan.
Yayındayız.
Efendim.
Zorla ite kaka bir en sonunda müdür olabilmişim. Ben ne kadar kısa sürede olmuştum.
Barış her şeyi de anlatmıyorsun umarım.
Yok yok.
Bir şey anlattığı yok be, bir konuşmayı bile yok. Neredeyse vücut diliyle, sağır işaret diliyle konuşacağız.
Aslında çok konuşkandır da öyle bir heyecan yaptı ki 2 aydır Muzo'yu göreceğim, Muzo'yu göreceğim, Muzo'yu göreceğim. Bence onun etkisinde. İnanamıyor şu anda seni gördüğüne.
Evet herhalde öyle, çok sesli. Yani böyle sanki Serengeti ormanlarında vahşi bir canavarla karşılaşmış gibi böyle bir garip. Böyle çok panik. Saat çok güzel. Senin zevkin mi?
Bayıldı bayıldı.
Ben çok zevkliyim.
Vallahi ben bu rengi çok beğendim. Nereden bu bildiniz böyle bir renk kullanacağım dedim. Çok renkli giyindiğinizi, takılar taktığınızı biliyorum diyor. İyi, iyi tahlil etmişsiniz.
Ben senin bütün fotoğraflarına tek tek baktım Face'teki ve hangi renkleri sevdiğini öğrendim.
Ay bir şey söyle. Ne inşallah bazı böyle şeyler ama ben onları toplattım o fotoğrafları. O uygunsuz bir şey görmediniz inşallah.
Yok yok.
Ha, meşhur olmadan önce çünkü rejisörlerin çektiği fotoğraflarım vardı. Onlar ben çok uğraştım. Face'e
Eyvah eyvah.
düşmedi Allah'tan.
Bu fotoğraflar iyiydi yani, güzel görünüyordu. Hiç endişen olmasın.
Ha iyi bari. Zaten öteki fotoğrafları görseniz hangi renkleri giydiğimi anlamazdınız çünkü elbise yoktu işte. <laughs>
<laughs> Alemsin vallahi.
Senin tatil bayağı uzunmuş. Sen ne kadar kalacaksın? İznin ne kadar?
Ben bir ay kalıyorum. Vallahi bir izin aldım. Bir ay kalıyorum. Türkiye'deyim burada.
Vallahi aferin. Bak sen beni dinleye dinleye bu işi öğrendin.
Evet, evet.
Ben de bankada müdürün kafalayıp da müdür olduktan sonra var ya bir izne çıkardım daha müdür olmadan bile. O zaman kredilerde çalışıyordum, krediler servisinde.
Evet.
Milletin bir hafta izni var, ben bir gittim bir de bütün yaz.
Oo.
Ay ne güzel. Ne güzel.
Kimse bana bunun ne ayrıcalığı var diyemezdi.
Evet.
Yani biz bir hafta gidiyoruz da bu niye bir ay gidiyor? Çünkü herkes bilirdi benim ne olduğumu.
Evet. Evet. Çok çalışmış yaptık. O yüzden verdiler bana bir ay.
Sen ancak kaç yıldan sonra bir ay izin alabildin?
Valla 5 yıl. <laughs>
Huu, ben daha bankaya girdim. Mayıs mıydı neydi? Mayıs ayında işe başladım. Haziran sonu izne çıktım. Eylül başı geldim.
Oo.
İyiyim valla.
Bak evet daha herkes dedi ki senin torpilin nereden, daha yeni işe gittin, girdin. Hemen izne çıkıyorsun bu kadar ay, Mayıs'ta girmişsin, Haziran'da izne gidiyorsun ve Eylül başı geliyorsun.
Ben sormayayım bence. <laughs> Hiç sormayayım, irdelemeyeyim. <laughs>
Torpilimi mi?
Evet, Evet.
Bence de irdeleme. Hiç hoş olmaz çünkü özel hayata müdahale olur.
Evet, aynen.
Ben hep söylerim, makyavelist düşünce bu eşittir. Diyeceksiniz ki siz amacınız neydi? Müdüre olmak. Müdüre oldum mu? Oldum. Bitti. Bitti. Önemli olan hayat onu soruyor sana. Gemini limana soktun mu sokmadın mı? Gemini limana soktum. Bitti işte. <laughs>
Evet. Aynen.
Söyleyecek misin kocana bir şey?
Valla seni çok seviyorum. Orada olduğuna çok mutluyum aşkım.
I love you.
Bak çok çok bir istediği bir şeymiş değil mi?
Gerçekten çok mutluyum. Çünkü seni çok seviyor.
Ne kadar güzel. İnsana Allah herkese böyle çok istediği bir şeyi gerçekleştirebilme imkanı tanısın inşallah.
Evet, evet bence de çok.
Aynen.
Herkesin hayalleri olmalı. Her konuda olabilir bu. Ve hayallerini gerçekleştirmek için de adım atmalı.
Tabii şey de söyledim. Bana dedi ki aslında dedi karım da sizi çok seviyor ama siz dedi ondan daha kısa sürede müdür olduğunuz için çok kıskandı sizi, gelmedi dedi. <laughs> Biraz böyle kıskanç karıymışsın öyle söyledi ya. <laughs>